Diyorsunuz diye iki dakika sorar mısın?
Bunu sorayım, ondan sonra sana sorayım.
Ha, hemen hemen.
Tamam. Ha? Yok, ben- ben bunu sorayım benim sorum, ondan sonra senin için onu sorayım.
Tamam tamam aynen.
Tamam. Nilay. Nilay bir saniye gelir misin? Nilay, Anneler Günü ne demek istersin?
Ee, Anneler Günü aslında benim için çok buruk bir gün. Çünkü benim ailem yurt dışında yaşıyor, Almanya'da. O yüzden Anneler Günü'nü aslında çok fazla sevmiyorum ama e, Anneler Günü'nde ne yapıyorum? Sadece annemi arayıp Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, onun dışında çok böyle hoşlaştığım bir gün diyemem ama buradan tüm annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. Ee, bence çocuklar kesinlikle annenizin Anneler Günü unutmayın. Onlara böyle güzel güllerden bir tane verebilirsiniz. İlla büyük hediyeler almak gerekmez. Onlara güzel bir öpücük sabah kalktığınızda, bir de güzel bir gül yeterli diye düşünüyorum. <laughs>
Peki hemen sana bir şey sorayım yakalamışken. Emrah'la bir aşk yaşadığın söyleniyor. Nasıl gidiyor? Ve nereden çıktı bu?
Eee, Yani ben bugüne kadar hiçbir zaman özel yaşantımda gündemde olmadım. Buna en çok dikkat eden mankenlerden biriyim belki de. Ee, ilk öncelikle her zaman işimle hep ortada oldum. Ee, bu yüzden bu konularda konuşmak istemiyorum ama e, yani sadece tanışıyoruz diyebilirim.
Ha, peki nasıl oldu yani, ne vesile oldu bir, böyle bir araya gelmenize?
<laughs> Yani e, kendisi bir davette tanıştım. O kadar.
Sonra?
Sonra dediğim gibi yani sadece tanışıyoruz, yani tanıyorum, o kadar, başka bir şey yok. Zaten hayatımda birisi olursa bunu kesinlikle sizler önce öğreneceksiniz. Çünkü bugüne kadar ben kimseyle görüntülenmedim, kimseyle e, yakalanmadım demeyeyim de kimseyle görüntülenmedim ama eğer biriyle gözükürsem, görüntülenirsem bu gerçekten de benim ciddi ve seviyeli ve e, gerçek anlamda yaşadığım bir ilişkidir yani.
O zaman şöyle bir şey diye, şöyle bir şey diyebilir miyiz? Emrah'la bir aşk yok şimdilik.
Hayır, hayır, asla yok, asla yok. Kesinlikle yok.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Senden bir de böyle şey elindeki yani şey alalım bir tane. Fashion anonsu versene bir tane.
Ne diyeyim?
Bir saniye. Tuğba'cığım, a- bugün Anneler Günü. Güzel bir gün. Sen de bir bayansın. Neler diyeceksin?
Ben de geleceğin anne adayıyım aslında, öyle değil mi?
Evet.
Ee, neler diyeceğim? Bir saniye. <laughs> Ay, başım döndü. <laughs> Sevilmek de güzel tabii de. Ee, geleceğin anne adayı olaraktan şunu söyleyebilirim. Tüm annelerin anneler günü en içten sevgimle kutlarım ama e, ben böyle tek bir güne e, sığmayacağını düşünüyorum. Bu bütün özel günler için söylüyorum bunu. Sevgimizi her an, hayatın her anında gösterelim diyorum. E, kendi annem için de şunu söyleyebilirim. Heykeli dikilecek bir anadır. O yüzden iyi ki varsın anneciğim. Seni çok seviyorum. Ve ben hala senin minik gugunum. Bunu hiçbir zaman unutma diyorum. Tüm annelere de e, en içten sevgimi gönderiyorum. Bütün kırmızı güller onların olsun.
Tuğba'cığım çok teşekkürler. Senin şu meşhur I love you fashion ver.
Ben teşekkür ederim. I love, I